Doğa, milyarlarca yıldır kusursuz bir döngü içinde varlığını sürdürüyor. Bir yaprağın düşüp toprağa karışması, yeni bir yaşamın kaynağına dönüşmesi gibi her şey birbiriyle bağlantılı ve sürdürülebilir bir düzen içinde hareket ediyor. Bu büyüleyici döngüden ilham alan döngüsel ekonomi konsepti, toplumsal, ekonomik ve ekolojik hayatın uyumlu bir şekilde sürdürülebilmesi için tasarlanmış ekonomik bir yaklaşım. Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın iklim nötr hedefine ulaşmasında önemli bir yer alan döngüsel ekonomi kavramının yaygınlaşmasıyla birlikte Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetli eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde 2017 yılında başlatılan sıfır atık uygulamaları ile etkin kaynak ve atık yönetimi konusunda önemli çalışmalar gerçekleştiriliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, Avrupa Birliği Yatırımları Dairesi Başkanlığı'nın sözleşme makamı olduğu ve Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü, Döngüsel Ekonomi ve Atık Yönetimi Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçiş potansiyelinin değerlendirilmesi için teknik destek projesi de işte bu bakış açısıyla hayata geçirildi. Proje ile Türkiye genelinde döngüsel ekonomiye geçişin teşvik edilmesi, AB döngüsel ekonomi modeli doğrultusunda Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçişte kurumsal ve teknik kapasitesinin güçlendirilmesi, ülkemiz şartlarına uygun kapsamlı bir ulusal döngüsel ekonomi stratejisi ve eylem planının hazırlanması hedeflendi. 36 ay süren proje çerçevesinde kamu ve özel sektör paydaşlarının da katkılarıyla atılan adımlar, Türkiye'nin döngüsel geleceği için derin bir etki oluşturdu. Proje ile Türkiye'nin döngüsel geleceğine yönelik temel dokümanlar sürdürülebilirlik ve yeşil kalkınma odağında şekillendi. Bu çerçevede ulusal çerçeve politika dokümanları, değerlendirme raporları, kılavuzlar ve kitapçık hazırlandı. 4 teknik çalışma ziyareti ile AB ülkeleriyle bilgi, deneyim ve iyi uygulama örnekleri karşılıklı paylaşıldı, işbirliği fırsatları yakalandı ve yeni köprüler oluşturuldu. Kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve üniversitelerden paydaşların Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçiş sürecine ve politikalarına dair görüş ve önerileri alınması amacıyla 100'den fazla kuruma gerçekleştirilen ziyaretlerde yaklaşık 4000 anket uygulandı.
Proje kapsamında düzenlenen eğitim, konferans, üst düzey toplantı ve çalıştaylara 2300'den fazla katılımcı iştirak etti. Söz konusu etkinliklerde Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçiş sürecine katkı sağlayacak yenilikçi yaklaşımlar, uygulama modelleri ve çözüm odaklı stratejiler üretildi. Sürdürülen iletişim ve farkındalık faaliyetleriyle binlerce kişiye ulaşıldı. Bu faaliyetlerle döngüsel ekonomi kavramına ve bu kavramın geleceğimiz için taşıdığı kritik öneme dair farkındalığın artırılması hedeflendi. Deep projesinin çıktıları, Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçiş süreci için bir rehber özelliği taşıyor. Bu projenin bir parçası olarak Türkiye'nin döngüsel geleceğine sunduğunuz kıymetli katkılarınız için teşekkür ederiz. Döngüsel ekonomi ve yeşil kalkınmayla yaşanabilir bir dünya.